Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün BTS gülme krizine girme challenge'ına gideceğiz. Yani gülmeme challenge aslında ama güleceğiz işte, çok fazla gülecekmişiz. O zaman bakalım. Bu arada arkadaşlar BTS grubunu biliyorum ben. Blackpink grubunda güzel şarkılar yapıyorlar. Ben Blackpink'i izliyorum.
Maskemi takıp sosyal mesafeye uyuyorum çünkü ben okula gitmek istiyorum.
Arkadaşlar bu arada 3 hakkım var. Diyelim ki 3 hakkı öldüm. Ay öldüm diyorum, güldüm.
Hayatımda unutamayacağım spor salonları.
O zaman acı biber yiyeceğim.
Ve şimdi asla unutamayacağım bir spor salonu daha var. Eda Erdem Spor Salonu. Yani evimin salonu. Ben de hepiniz gibi evimdeydim. Ama yılmadım, sabrettim, durmadan çalıştım. Çünkü biliyorum önümüzde güzel günler, yaşanacak yepyeni zaferler var.
Türk voleybolunun en büyük destekçisi Vestel olarak Kaptan Eda'ya ve bu ülkeye inancımız tam. Birlikte nice zaferlere.
Maskemizi takın, sosyal mesafeye uyun, Türkiye kazanacak. Ben artık okula gitmek istiyorum.
Tasarruflu ECA kombiler
Dırıt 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 dırıt.
İstanbul'da parçalı çok bulutlu bir gökyüzü var. Sıcaklık Ankara 32 derece.
Dırıt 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 dırıt.
İzmir'de gökyüzü az bulutlu. Sıcaklık 35 derece.
Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım.
Tasarruflu ECA kombiler hava durumu.
İnşallah kulağınız patlamaz. Kulaklıklarının yanı.
Emlak Konut bilgilendiriyor. İnşaat sektörü başta sanayi olmak üzere yaklaşık 250 sektörle doğrudan ilişki içinde olup ekonomik aktivite ciddi bir değer yaratır.
Devam edelim. Onlar çikolata mı? Yoksa cips mi?
Emlak Konut bilgilendirdi.
Anlamıyorum şu an. Orada Çinli bir şey yazıyor. Çin Çan Çon.
Yepyeni bir sosyal medya uygulaması. Yaya ilk ayak basan sen ol, cesur bir dünyayla tanış.
Hepsi şu an bir şeylere bakıyor ama anlayamadım.
Hemen indir. Enişte.
Abur cubur mu ya onlar? Bizim evde de çikolata var da.
Günaydın da konum istedim. E dayı, akraba grubunuzda yazışarak anlaşmak çok zor. Ama yazışarak bankacılık çok kolay. Siz de ING Mobil'e girin. Yazışmalı bankacılık cüzdanınız İngo.
Derin derin derin.
Günlük bankacılık işlemlerinizi 7/24 en pratik şekilde halledin.
Geçeceğim bu videoyu, sıkıldım.
Yepyeni bir sosyal medya uygulaması. Yaya ilk ayak basan sen ol, heyecanlı bir dünyayla tanış. Başka bir dünya.
Hemen indir. Keşke görebilseydik. O zaman koronavirüsten kolayca kaçınabilirdik. Tedbiri elden bırakmayın. Ev dışında mutlaka maske takın ve sosyal mesafeyi koruyun. O zaman koronavirüs de sizi göremez.
Anlamadım hiçbir şey.
8, 9, 10 Eylül Şık pazar indirimleri geliyor. Süper fırsatlara hazır olun. İzonem Liquid Glass şeffaf su yalıtımı. Seramik ve mermer yüzeyler için kolay ve ekonomik çözüm. Güneşte sararmaz, kayma yapmaz. İzonem, yalıtımın rengi.
Bir gün babam bize eğlence dolu bir yolculuğa çıktık. Tabii hazırdık. Uçak bizi bambaşka bir dünyaya götürdü. Öyle şeyler gördük ki içimizdeki tüm renkleri gösteren kameralar,
Şu an arkadaşlar kamerayı başka bir yere koydum.
Mavi ve yeşil gezegene doğru bir yolculuk. Babam dedi ki hepsi sağlığınız içindir. Yolculuğun sonuna geldiğimizde görene kadar biz de bu dünyanın bir parçası olmuştuk. Burada her keşifte olduğu gibi ben de ekibimin iyiliği için kurallara dikkat ediyorum. Ama eğlenmeyi, keyifli vakit geçirmeyi, yeni şeyler denemeyi, keşfetmeyi ve mutlu olmayı unutmuyoruz.
Sevdiklerinizin mutluluğundan biletinizden ödün vermeden tatilinizi gönlünüzce yaşayın diye sizin için her türlü detayı düşündük. Tatil keyfiniz Türkiye'de güvende. İhtiyaçlarınızı ertelemeyin. Evkur'a gelin. Televizyondan beyaz eşyaya, halıdan mobilyaya, küçük ev aletlerinden züccaciyeye, çeyizden kozmetiğe, motosikletten spor aletlerine, klimadan derin dondurucuya. Hiç peşinatsız, kredi kartsız, 36 ay taksitle Evkur'da.
Bunu tanıyamadım. Oha. Arkadaşım eş, arkadaşım, arkadaşım eşek. Arkadaşım eş, arkadaşım eşek, eşek. Herhalde öyle bir şey yapmışlar. Arkadaşı ben şeylere taktım. Video takmadım, arkadaki şey kameraya taktım.
Keyifle içebileceğiniz premium çay. Kareli çayın krali.
Evet, şimdi bir video daha bakalım. Evet arkadaşlar, bir video daha seçtim.
Deli.
Vestel'in hızına yetişmek zor. Aile boyu buzdolapları 24 saatte evinizde. Çeşit çeşit yemeği aynı anda pişirmek için fırınlar 24 saatte evinizde. Dilediğiniz tüm Vesteller 24 saatte evinizde. Nasıl mı? Tabii ki eve ışınlama teknoloji... Pardon, o teknoloji henüz gelmemiş ama Vestel.com.tr'den yapılan alışverişleri güçlü bayi ve servis ağımızla Türkiye'nin en doğusundan en batısına 24 saatte teslim etme teknolojisi bugün Vestel'de.
Mesafeye uyumlu, maskeye sözde. Ben gözlerimi çok güzel, maske takın lütfen.
Bir kez daha merhabalar. Ana haber bültenimiz devam ediyor CNN Türk ekranlarında. İdlib'de teröristlerin saldırısında uzman onbaşı Serdar Aslan şehit düştü. Şehit için memleketi Gaziantep'te cenaze töreni düzenlendi. Gözyaşları sel oldu adeta.
Tabutuna uzun uzun sarılıp gözyaşları döktüler. İdlib şehidi son yolculuğuna uğurlandı. Piyade uzman onbaşı Serdar Aslan 28 yaşındaydı. Bir çocuk babasıydı. Göreve 3 yıl önce başlamıştı. İdlib'de teröristlerin saldırısında ağır yaralandı. Kaldırıldığı hastanede kurtarılamayarak şehit düştü. Şehit onbaşı için memleketi Gaziantep'te cenaze töreni vardı. Törene şehidin ailesi, Adalet Bakan Yardımcısı Cengiz Eren, Gaziantep Valisi Davut Gül, milletvekilleri ve çok sayıda hemşerisi katıldı.
Arkadaşlar ben Çince biliyorum, hemen bir kelime söyleyeyim.
Serdar Sarılı tabutuna son
Çin Çan Ço.
Şehit Serdar Aslan kılınan cenaze namazının ardından
Bu kadar biliyorum, böyle bir şeyler diyorlar da ben bundan biliyorum.
Değerli izleyenler, bir yandan takip ediyoruz Cumhurbaşkanı Erdoğan başkanlığındaki
Suga deyince aklıma şey geldi. Brawl Stars.
açıklamalar gündeme gelecek mi? Birazdan Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yapacak. Açıklama yapması öngörülüyor ve o açıklamada CNN Türk'te ekranlarınızda olacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Michel'le bir saatlik bir telefon görüşmesi yaptı. CNN Türk'ün elindeki bilgilere Michel'in Türkiye'ye havuç sopa stratejisi uygulayacağız sözleri gündeme geldi.
Arkadaşlar bir dakika sonra videoyu bitireceğim.
Erdoğan, Michel'e söylemimizi Yadırgadım dedi. Peki Michel ne yanıt verdi? Arkadaşımız Sena Alkan'ın özel haberinde izleyeceğiz.
Türkiye ve Avrupa Birliği hattında Doğu Akdeniz temasları devam ediyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel'le pazar akşamı bir saat süren uzun bir telefon görüşmesi yaptı.
<laughs>
Görüşmede Doğu Akdeniz'de Türkiye ve Yunanistan arasında artan gerginlik ana gündem maddesiydi. Görüşmenin ardından Cumhurbaşkanlığı Erdoğan'ın özellikle Michel'e Avrupalı siyasetçilerin bölgesel meselelerde söz ve adımlarının çözüme hizmet etmeyeceğini vurguladığı belirtildi.
Ya bu çıktı.
Avrupa Birliği'nin Doğu Akdeniz'de sergileyeceği tutumun uluslararası hukuk ve bölgesel barış için bir samimiyet testi olduğunu ifade ettiği söylendi.
<laughs>
Michel, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmeden bir gün önce Cuma günü Türkiye'ye havuç ve sopa stratejisi uygulayacağız açıklaması yapmıştı. Peki Michel'in bu açıklaması Erdoğan'la görüşmede gündeme geldi mi? CNN Türk o görüşmenin perde arkasında. Edinilen bilgilere göre Erdoğan, Michel'in bu ifadesini yadırgadığını söyledi. Bu yaklaşımın Türkiye için kabul edilebilir bir yaklaşım olmadığını belirterek tepkisini ifade etti. CNN Türk'e konuşan kaynaklar, Michel'in yaptığı bu ifadeleri Erdoğan'ın telefon söylediğini ifade ederken, Michel'in Türkiye ve AB arasındaki diyalog ve kendisinin Doğu Akdeniz için önerdiği uluslararası konferansa atıf yapmaya başladığını belirtti.
Sonra arkadaşlar bir hakkım kaldı, onu da girmemeye çalışacağım.
Michel'in önerdiği Doğu Akdeniz konferansı konusunda da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın öneriye olumsuz bakmadığı öğrenildi. Ancak kesin katılım noktasında bir taahhüt vermediğinin altı çizildi. Türk diplomatların konferans, katılım ve içerik konusunda çalışacağını,
Bay bay arkadaşlar. Son bir hakka kazandım. Yani kazanmadım da başarabildim diyebiliriz. Bay bay.